Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Hide onlie serisine devam ediyoruz. Ee, Hide onlie serisi iki çekiyoruz arkadaşlar. Ee, biraz gecikmesinin arkadaşlar nedeni çok fazla bir like oranı gelmemiş. O yüzden arkadaşlar biraz geç geldi. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars serisi dört video izlemeyi unutmayın. Ama arkadaşlar orada çok pis rezillik var. Frank aldım, Max aldım. Onu bunu aldım. Ama öldük ya. Yo, Frank aldık. Neyse arkadaşlar, onları bunları geçeyim. Ve arkadaşlar klasik. Ee, aa, bu arada kutu gelmiş. Open. Ne çıktı? İş. Abi şimdiden artist adam olduk he. Ama e, biraz tipsiz. Neyse arkadaşlar alalım yine de. Aldık. Şimdi arkadaşlar e, play'e basalım hemen. Ha, izleyeceğiz arkadaşlar. Abi Allah'ın arkandan geliyor, kaç. Kaç. Deli ya. Diğerine geç. Ölme bak. Oo güzel güzel. Kaç. Lan kaç. Ne zıplıyorsun lan? Sen hınzırsın lan, sen tavşan değilsin. Aferin. Öldü abi, bu da öldü. Benden söylemesi öldü bu. Bu da öldü. Öldü. Öldün abi, zorlama. Dememiş miydim, adam pompayla tek attı bak adama. <laughs> Ondan o attı. Öldür. Bu da öldü ve oyun bitti. Like'ımızı attık. Çünkü arkadaşlar bizim takımdan bu. Hadi ya. Heh. Oo. Artistiz he. Herkes noob şu an ha. Çünkü arkadaşlar herkes yeni başlamış. O kadar belli. Çünkü herkes ilk şeye kalkıyor. Bana bak. Hı? Neyse. O kadar şey yapmayak. Şimdi. Oo! Yanlışlıkla bastım, adamı buldum lan. Yemin ederim yanlışlıkla bastım. M yaptı bana. Orada olduğunu bilmiyorduk değil mi? Salaktım ben de.
Heh, gördüm. Bombiç. Oha, iki kişi varmış. Tek attım. Hı hı. Neyse. Biri tekrar doğdu bu arada. Şurada görebilirsiniz. Good Salt gene doğdu. Video izleyerek. Bak şimdi burada bunun ne işi var? Yok. Yok burada değil. Vay hıyara bak. Gel lan buraya. Baba şaka M yaptı bizim. Hı. Arkadaşlar enerji içeceği ins adam hı. Kaçtı lan. Ha, öldü. Sallam ne lan? Bak. Abi tuvalette tuvalette. Bak burada bir şey gık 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 dedim. Sen misin? Hayır. Sen misin? Hayır. Giremem ben. Oley be! Oley! Höçkü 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 höçkü. Çok kötü bir yerdeyim. Evet arkadaşlar. Hamburger olup tuvaletin içine gireceğiz. Hamburger oldum. Hop. <laughs> Yok. <laughs> Neyse. Sorun yok. Bılar. Bılar. Eyvah, emoji atıyorum. Emoji atıyorum lan, sus lan, emoji lan sus. Ağlıyor bizimkisi. Tamam. Güvendeyiz. Döndüğümüz anda ne yapacağım, ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Lan sus!
Bu arada arkadaşlar Hide Only'yi indirip benimle e, arkadaş olabilirsiniz. Abi kaşarım gözüküyormuş. Abi kaşarım gözüküyor. Şöyle. Hı. Çünkü arkadaşlar kaşarımız gözüküyor. Bakın. Kaşar. Yaşar. Heh. Tam pozisyondayız bak. Tam bu pozisyonda çok iyiyiz. Evet. Gördüğünüz gibi. Sandığın içi bomboş. Oğlum yarım saattir bulamadılar beni. Black, black. Bu arada arkadaşlar şurada özelliğimiz var. Görürsek arkadaşlar onu hayvan dövüşüp kaçacağız. Hay gerizekalı. Hop. Hoba. Hop. Hop. Nasıl da girdik ama. Hemen de giriyoruz koçum. Kaçtım. Abi şimdi çıksam ne yazar ki? Höçük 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 höçük. Biz kazandık. Props one. De de de. Oo, arti, artist hiç yok. Tek bu kızlar artist olmuş. Güzel kostüm ha. Ben de Araplıyım lan. Suriyeli miyim? Aa, Iraklı mıyım belli değil. Sık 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 sık. Gel lan buraya. Şero. Tamam öldü. Sallam ne ya? Adam ismini Sallam koymuş gördüğünüz gibi. Aha. Lan beni hınzır ettiler. Çıldırdım lan. Bak sandalyeye dönüştü. Hıyarı görüyor musunuz? Aha. Açıl. Gel lan. Aa gel bile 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 bile. Aa insan.
Yuh. Girin girin girin. Sıkıştıracağız arkadaşlar. Şuradan şöyle gidelim. Tamam, öldüm. Yuh. Şimdi enerji içeceğim burada ne işe yarar? Heh, M yaptı ben. Şuraya doğru gitti. Kime? Aa! Gel lan buraya domuzcuk. Ho ho ho. Gene biz kazandık. Oley. Aa. Ne oldu? Aa, kutucuğum. Kutucuk. Yok. O ben buga soktu. Adamın içindeyim şu an. Aha. Şu an abi adamın içine girdim. Nasıl bir saçmalık lan bu? Adamın içindeyiz. Evet arkadaşlar. Aa, neden gitti? Gelsene lan. Abi adamın içine giriyorum. Ha, bak şimdi giremem. Ben burada yapamam. Kaçarız. Lan çık. Ay, sinir stresim vallahi. Ne güzel reklam da geldi.
Yeniden doğdum. Ben küçük bir çiçekçiyim. <laughs> Yok. Yok. Neyse kaçalım. Hamburger ol. Şuraya doğru onları çek. Burada hayvanla dönüştüreceğim onları. Gel. Hop. Lan. Tekrar sizi bir hayvancığa dönüştüreyim mi? Hop. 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 Açıl. Oley. Pro adam biziz. Kendime like attı. <laughs> İş. Çok kişi bana like attı. Ne atıyordu ama? İnsanlık ölmüş abi, insanlık ölmüş. Şimdi burada koltuğun ne iş var abi işte. Var. Burada yok. Var. Ya biliyordum bak, sana ateş edecektim ama sen kaçtın. Hop. Üç üç göre giriyorum. Üç üç. Hop. Hop hop hop. Oley, biz kazan. Bakın şimdi arkadaşlar, size çok güzel bir şey göstereyim ama hemen hamburger olmalıyız. Ol. Koş. Tuvalete. Çık. Oradan sıçra. Olmadı. Çık. Tekrar sıçra. Yine olmadı. Çık. Sıçra oldu. İhi.
Ne yapıyorsun lan? Gör. <laughs> Oğlum kimse bizi görmüyor. Tuvaletin içine mi girsin? Şu an adamla şu an dans ediyoruz ha. Şimdi arkadaşlar şu gitse tuvaletin içine gireceğim. Uy bak. Aa, adam üstündeymiş. Hayır git. Hop ya. Tekrar doğdum. Ve ama biraz Hı. Hamburger olmak istiyorum. Oley. Hop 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 hop. Hop. Şuradan da bir hop. Abi giderseniz saklanacağım. Tamam gittiler. Hop. Şöyle. Hah. Tuvaletin içindeyiz arkadaşlar. Ana ıslak hamburger oldu. Cik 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 cik.
Hop. Tıtır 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 tıtır. Bunu kendini neden gösterdim? Bak şuraya çıkabilirler. Hiç lavabo yok lan.
Ne? Beni unuttular. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Yakın e, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklar diliyorum. Ve şunu da size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, varsa seri üç görüntüleme almış. Evet arkadaşlar, belki arkadaşlar bu da daha şey daha da artabilir. Arkadaşlar bu videomu da arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklar diliyorum. Ve hakkımızdaki şeyimizi de değiştirdim. Hepinize arkadaşlar sağlıklar diliyorum.
Ee, hepinize görüşürüz. Sağlıklı günler. Ananıza babanıza selamımı yolluyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.